Hayırlı günler. Rüyamda üzerime domuz kurt geliyordu. Ben korktum. Sonra oradan uzaklaşmaya çalıştım ve yerde ölü bir fare görüp onlara attım ama domuz ve kurt hala üstüme doğru geliyordu demiş. Merhaba Cansu Hanım, hoş geldiniz. Rüyan hayır olsun. Deutschland, Deutschland mıdır artık neyse, yabancıya okuyamıyorum. Rüyana göre maalesef bir uğursuz bir dönemim var. Bu uğursuz döneminle ilgili sadaka çıkarıp olabildiğince hiçbir değişiklik ve ticari anlamda hiçbir faaliyet yapmaman senin için daha hayırlı olacağı işaret edilmiş. Aleykümselam Kasım, hoş geldin. İmparatoriçe, selamünaleyküm hocam. Rüyamda odamın balkonda dışarı bakıyorum. Aynı olduğu yerde Arapça Allah yazıyordu. Rüyan hayır olsun İmparatoriçe. Rüyana göre maalesef ailenize fitne tohumları serpmişler ve maalesef çok ağır nazarlara dengeliyorsun. Bu konuyla ilgili sadaka çıkar çünkü Allah-u Teala çok büyük bir badireden kurtarmış seni ve aileni. Özellikle kaza ve belalara karşı da sadaka çıkarman gerektiği işaret edilmiş. Savaş Tenli. Hocam iyi günler dilerim. İki defa rüyamda askerde operasyona çıkıyordum. Yorumlarsanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Allah razı olsun demiş. Rüyan hayır olsun Savaş. Bir askeri personel değilsen rüyan hayır olsun. Rüyana göre ticari anlamda bazı faaliyetler gerçekleştireceksin. Ama özellikle rüyanın ikinci kısmında bu ticari faaliyetinde ortaklık kurmak isteyen ve kendi menfaatinden dolayı sana zarar vermek isteyen kişiler olacak. Bunlara dikkat etmen inşallah başarını artıracağı işaret edilmiş. Naif Karatoprak, selamun aleyküm hocam. Rabbimin selameti nasip etsin inşallah. Amin inşallah Naif abi. Hoş geldiniz Elif Hanım. Aleykümselam. Kasım Demir, rüyamda vefat etmiştir. Eski patronum araba ile gidiyordu. Bekarım demiş. Rüyan hayır olsun Kasım. Rüyana göre eski patronun üzerinde maalesef hakkaniyetin var. Bu hakkaniyetini helal etmezsen çok ağır bir kaza geçirebilir.
Aleykümselam Mine. Bekarım fakat rüyamda evliydim. Bir de bebeğim vardı. Kumral saçlı tatlı bir kız bebekti. Sanırım hocam eşim ben bebeğimiz Kabe'ye benzeyen bir yere gidiyoruz sanki. Kabe'nin küçültülmüş hali. Ben eşime buradan bir yer alalım kendimize diyorum. Mekke'den yani Kabe'nin olduğu yerden alalım diyor. O yer kutsal bir yerdi hocam. Ondan dolayı alalım istedim. Eşim de Kabe'den alalım. Rüyan hayır olsun Mine. Rüyana göre inşallah çok daha sorumluluk hissedeceğin bir döneme gireceksin. Özellikle bir teklif alacaksın. Hem maddi anlamda hem dini yönden çok iyi biri size bir teklif edecek, evlilik teklif edecek. Bu ise 2 haftayla 7 hafta arasında değişiklik göstermektedir. Görsel olarak etkilenmeyeceksin bu kişiden ama teklifini değerlendirmen senin için çok daha hayırlı olacağı işaret edilmiş. Herkes sadece bir rüya yazsın arkadaşlar lütfen. Birden fazla rüya göndermek için abone ol butonunun yanındaki katıl butonundan üyelik yapabilirsiniz. Kadriye Kılıç, selamünaleyküm. Rüyamda eşimin abisini gördüm. Merdiven dairesindeydik. Selam verdim. Konuşmaya çalıştım. Hiç yüzüme bakıp konuşmadı. Umursamadı. Küs gibi duruyordu demiş. Rüyan hayır olsun kardeşim. Rüyana göre maalesef onu da dolduruşa getirenler var. Yengeni dolduruşa getirenler var. Onunla aranı düzeltmen ikiniz için de daha faydalı olacak. Yoksa daha fazla fitnelere gelip ailenize karşı cephe alacağı işaret edilmiş. Narin Hanım yazmış. Selamünaleyküm hocam. Rüyada okuyan genç bir erkek gördüm. Ve onu devlet öldürecekti, infaz edecekti. Ailesi de onu izliyordu. Birkaç el ateş ediyorlardı. Genç de zar zor kelime-i şehadet getiriyordu. Ben de izliyorum demiş. Rüyan hayır olsun Narin. Rüyana göre çok zor durumda olan ve ailesine karşı mahcubiyet yaşayan bir insan var, bir erkek var. Buna eğer çok büyük bir destekte bulunursan ileriki yıllar için sana çok büyük katkıları olacağı işaret edilmiş. Cansu İnci yazmış. Rüyamda zenci adam dedemin evine hırsızlığa girmiş. Peşinden gidiyorum. Kuzenime ateş ediyor ama bir şey olmuyor. Üç el silah sesi duydum demiş. Rüyan hayır olsun Cansu. Bu arada arkadaşlar yayını beğenin lütfen. Beğeni butonunu görmüyorsanız chat'i kapatın. Chat'i kapatır kapatmaz karşınıza çıkacaktır. Cansu rüyan hayır olsun. Rüyana göre maalesef tanıdıklarınızdan biri dedeni dolandırmaya çalışıyor. Buna karşı tedbir almanız gerektiği işaret edilmiş. Ayşegül Takara Toprak hocam selamlar. Bir ay önce babam hayatını kaybettik. Rüyada dirildiğini gördüm. Şimdiden teşekkür ederim demiş. Aleykümselam Ayşegül. Rüyan hayır olsun. Rüyana göre bu şekilde dirildiğini görmen aslında senin zor zamanlar geçirdiğini işaret ediyor. Özellikle Bu babanız olması sizin kendi şahsınızla ilgili sorunlar yaşadığınız işaret edilmiş. Eğer bekarsanız, evliyseniz bu fark etmez. Kendinize çok iyi dikkat etmeniz gerektiği işaret edilmiş. Manevi anlamda. Kasım Demir, eğer vefat ettiyse kardeşim, gerçek hayatta vefat ettiyse mutlaka ona hakkını helal et. Çünkü çok zor bir dönem geçiriyor mezar içerisinde. Ahmet Akkurt, selamünaleyküm hocam. Rüyada erkek çocuğu olan bir bayan gördüm. Eşi yoktu. Çocuk arkamızdan geliyordu. Ben de onunla önden yürüyerek gidiyordum. Elim omuzumda. Aynı rüyada savaş tankı gördüm. Görüyorum. Bekarım demiş. Rüyan hayır olsun Ahmet. Rüyana göre maalesef eşinden ayrılmış bir bayanın zor durumda olduğu işaret edilmiş. Buna destek olman, maddi manevi anlamda destek olman sana da huzur ve mutluluk kaynağı olacağı işaret edilmiş. Buse Kök. Hocam selamünaleyküm. Rüyamda birden ağzımdan mantar çıkmaya başladı ve tüm ağzımı sardı. Duşa girdim. Ben de hemen yavaş yavaş geçti ama dişlerimden karartılar kaldı. Yorumlar mısınız acaba demiş. Rüyan hayır olsun Buse. Rüyana göre özgüvenini yitiriyorsun. Özellikle kendi çevrene bağlı bazı insanların senin sahip olduklarına veya sahip olmak istediklerine el uzatması, göz dikmesinden dolayı özgüvenini yitireceksin. Bu kızlarla, yeni tanışacağın kızlarla hiçbir şekilde diyaloğa ve tartışmaya girmemen gerektiği işaret edilmiş. Dilek Köse hoş geldiniz. Hocam yatakta uyurken acıyla uyanıyorum. Üstümde kedi çıkmış ve iki avucuma da birer patisini geçirmişti. Tırnakları girmiş, çıkaramıyorum. Kardeşimin odasına gidip uyandırıyorum. O alıyor kediyi sonra. Spor salonuna gidiyorum. Sporu bıraktım diyen arkadaşlarım bile orada senin ne işin var? Burada halini bırakmışsın diyorum. Yanında sigara paketi var. Normalde içmem. Spor hocası olan çocukla abla sigaradan alabilir miyim diyor. 3 dal sigara alıyor. Sonra eski bir kız arkadaşımla bir yerden yemek yiyorum. Annesiyle telde konuşurken üzerime yemeği döküyorum. Elbisem pembeye, sonra kalkıp yıkıyorum. Rüyan hayır olsun Dilek. Rüyanın ilk bölümünde zaten artık böyle hani bazı acılar var ya, sadece sinek vızırtısı gibi gelir insana artık bazı acılar. Artık o acıların inşallah hafifliyor. Özellikle rüyanın ikinci kısmında kardeşinden destek alman aslında senin kardeşine destek olacağın bir döneme gireceğin işaret edilmiş. Kardeşin kendini salıvermiş bu arada. Biraz kendini toparlaması gerekiyor. Rüyanın son kısmında da aslında artık kendi özgüvenini sağlamak ve bu özgüvenle artık kendi mutluluğuna yelken açmak için önüne yeni bir fırsat doğuyor. İnşallah 14 gün içerisinde bu fırsatın da doğacağı işaret edilmiş.
Kemal Demirtaş, selamünaleyküm Mesut abi, nasılsın? Gece rüyamda elimde bir torba ile akan derede balık tutuyordum. Etrafımdakiler yapamıyordu. Sadece ben tutuyordum demiş. Aleykümselam. Rüyan hayır olsun Kemal kardeşim. Rüyana göre inşallah senin için de bol rızık olacağı bir döneme giriyorsun. Özellikle hiç beklemediğin bir anda, hiç beklemediğin miktarda maddi kazançlar elde edeceğin işaret edilmiş. Özellikle ticari anlamda farklı şeylerde adım atmak istiyorsan bunları kaçırma. Savaş Tenli hocam son sorum. Dün rüyadan eski işler müdürüm elinde Mekke figürüyle bir yüzük ve ben ona yüzün çok güzel dedim. Teşekkür ederim. Başka soru mu sordun sen Savaş? Evet sormuşsun. Birden fazla rüyalarınızı yorumlamıyorum arkadaşlar. Cansu, eğer dedeniz vefat ettiyse ondan kalan mallarda haksızlık yapılıyor. Yani babanın hakkı var. Narin Hanım yazmış. Hocam çevremde yardım edecek biri yok. Beni tanıyan biri mi çok merak ettim. Yani çok fazla tanıyan biri olması gerekmiyor Narin Hanım. Ama öyle biri çıkacak. Müzeyyen Kaya, selamünaleyküm hocam. Rüyamda ölen babamı görüyorum. Kardeşimle kapıdan içeri giriyor. Elin asası var. Beni görünce asayı bıraktı. Başladı oynamaya. Kardeşim seni görünce iyileşti, mutlu oldu diyor bana. Rüyan hayır olsun kardeşim. Rüyana göre baban için sadaka çıkarın mutlaka. Kendi kardeşiniz için de inşallah bir müjdeli bir haber gelecek. Başarısını gösteren bir haber gelecek. Ve bunu duyar duymaz da babanıza sadaka çıkarmanız daha hayırlı olacağı ve sizin için de uğursuzlukların çıkacağı işaret edilmiş. Güneşli günler. Selamünaleyküm hocam. İstihare rüyası ise başvurdum hayırlısı diye yattım. Rüyamda siyah ayakkabı var. Üstünde beyaz parlak pullar var demiş. Güneşli günler, rüyan hayır olsun. Gayet hayırlı olacak. Özellikle rüyanın ikinci kısmında bu tür pul olması özgüvenini ve oradaki söz sahipliğini artıracağı işaret edilmiş inşallah. Arkadaşlar bir de sizden şunu rica edebilir miyim? Bir Vizyon YouTube kanalına abone olabilir misiniz? Bir Vizyon ayrı yazacaksınız. Bir Vizyon. Bir yani. R harfi yok. Bir Vizyon. Esma Vuslat. Rüyamda ben, annem ve teyzem beraber gözleme yapıyorduk. Annem açıyordu. Ben ve teyzem de kızartıyorduk. Sonra etrafta bir leğen hamur vardı bir sürü. Sonra teyzem tandır ekmeği yapmıştı. Sonra teyzem tandır ekmeği verdi. Teyzemin gelinine götürmemi istedi. Bekarım demiş. Rüyan hayır olsun Esma. Rüyana göre inşallah senin de kısmetin açılıyor. Hem teyzende hem de bazı komşularınızdan ya da akrabalarınızdan aracı olup da size gelmek isteyen, teklif edecek olanlar var. Sizden de Dilek Hanım.
Arzu Taş, selamünaleyküm hocam. Rüyamda kız kuzenimin düğününe gittim. Düğününde altın hediye ediyorlardı. Bana ebeşi bizlerde verdiler. Gelin kuzenime küçük altın, büyük küçük altınlar benimdi, bekarım demiş. Aleykümselam. Rüyan hayır olsun kardeşim. Rüyana göre aslında akrabalarından biraz uzak durman senin için daha hayırlı olacağı işaret edilmiş. Nitekim rüyanın ikinci kısmında da sana gelecek taliplere karşı bazen istemeden de olsa kötü yorumlar yapabildikleri işaret edilmiş. Rıfat aleykümselam. Mine Yılmaz baktım. Seniha, selamünaleyküm hocam. Bizim evde arkadaşım kaldı. Rüyasında uzun boylu karanlık birini görmüş. Aynı gerçek gibi görmüş. Ben de rüyamda uzun boylu karanlık kucağında bebekli birini gördüm ve bizim banyo aynasında izliyor. Benim takı dolabımda takılarım oynuyor gece. Seniha Hanım, rüyan hayır olsun. Aslında bunlar rüya değil, gerçek olaylardır. Cinlerin misafirliğine maruz kalmışsınız. Artık o takılarınıza da şu an dokunmayın. Daha doğrusu Instagram'dan yazın. Bazı durumlar var. O durumları size anlatacağım. Rüya Yorumcusu 1071 Instagram sayfa. Bitişik yazıyorsunuz. Rüya Yorumcusu 1071. Müzeyyen Kaya, Allah sizden de razı olsun. Takılarına hiç dokunma ve orada kalsın. Şeyma Erekine, selamünaleyküm. Rüyada çok sevdiğim arkadaşım benim ekmeğimi alıp denize itiyordu arkadan. Beni bekarım. Arkadan itiyormuş seni, bekarmışsın. Rüyan hayır olsun kardeşim. Rüyana göre çok şanslı ve kıymet bilen insansın. En ufak bir şeyin bile kıymetini biliyorsun. Ama rüyanın ikinci kısmında maalesef arkadaşların yüzünden hem geleceğini hem mutluluğunu riske atıyorsun. Bu tür kişilerden kendini soyutlayıp daha bencil olman senin için daha hayırlı olacağı işaret edilmiş. Rica ederim, Allah'a emanet olun. Nisa Yalçınkaya. Buyur Nisa. Bu arada arkadaşlar bazı rüyalar var. Zengin olacağımızı gösterir. Bunlardan bir tanesi denizdir. Balık tutmaktır. Ama rüya içeriği çok önemlidir. Nisa Yalçınkaya, hocam rüyamda bir adamın bana bir kız çocuğumun olacağını söyledi. Ben bekarım demiş. Rüyan hayır olsun Nisa. Rüyana göre inşallah bir teklif alacaksın. Ama bu teklifi alınca evlenmek isteyen kişi maalesef yönetim konusunda ailesine çok bağlı olduğundan onun senin yönetmen daha hayırlı olacağı işaret edilmiş.
Bu arada arkadaşlar yayını beğenin lütfen. Beğeni butonunu göremiyorsanız chat'i kapatın. Oradan görülür. Rica ederim. Farklı sorular varsa hepsini alabilirim. Cin büyü konularında sorularınız varsa onları alabilirim. Sorabilirsiniz. Aleykümselam Mavi Kelebek. Elif Hanım, bu tür konuları isterseniz Instagram'dan yazın bana. Daha doğru olur. Maalesef böyle durumlar çokça karşılaşıyoruz. Çok nefsine yenik düşüyor kadınlar ve bazı batıl işlemlere el uzatıyor. Her şeyi kilitliyor yani. Rıfat, çok uzun yazmana gerek yok kardeşim. Özetle lütfen. Rüyanı özetle. Elif Hanım, rüyanızı görmemişim. Şimdi fark ettim. Hakkını helal et. Hocam rüyamda erkek arkadaşım işten 3'te geldim, 6'da yemek yiyeceğim diye mesaj attı. Bekarım demiş. Rüyan hayır olsun Elif. Rüyana göre erkek arkadaşınızın maalesef kafası çok karışık. Neye karar vereceğini bilmiyor. Başka bayan da bayanla evlenebilmesi için ona da tavsiyelerde verilmiş. Buna karşı tedbir alıp erkek arkadaşınızı daha fazla elinizde tutup ve evlenmeniz için, geleceğiniz için bazı planlar kurmanız gerektiği işaret edilmiş.
Mavi Kelebek, rüyamdayım. Maya Steven. Beni seven çocuğun evlenme teklifini reddettim. Şu an evli ama rüyamda bana tasarı büyük olan siyah tesbih verdi. Bir an gördüm. Siyah tesbih yırtık bir şekilde yerdeydi. Teyzem mutlu bir atma onun içinde civciv çıkıyor dedi. Rüyan hayır olsun Maya Steve. Rüyana göre maalesef ileride tekrar seninle iletişim kurmaya çalışacak. Bu iletişim sonunda maalesef eşiyle beraber bazı huzursuzluklar yaşayacağından dolayı bunun sebebi olma ve onunla konuşmaman daha hayırlı olacağı işaret edilmiş. Rica ederim Elif Hanım. <clears throat> Mavi Kelebek, rüyamda dayım anneme kağıt paralar verdi. Ben de bozuldum. Bana niye vermedi diye. Sonra bana da verdi. 100, 50, 20, 10, 5 TL kağıt olarak verdi. Sonra odamda yatsı namazı kılıyordum. Vitrin iki rekatında, vitir namazının ikinci rekatında kıyamdaydım demiş. Rüyanı hayır olsun kardeşim. Bekar mısın Mavi Kelebek? Rüyan hayır olsun kardeşim. Rüyana göre inşallah artık hiç kimseye ihtiyacın kalmayacak. Çünkü hayatına çok değer veren biri çıkacak inşallah. Özellikle 4 haftadan sonra hayatına biri girecek. Bundan hoşnut olacaksın. Her şeye rağmen onu koruyacaksın. Görsel olarak etkilenmesen de hayatına çok büyük olumlu, pozitif durumlar katacağı işaret edilmiş. Hava çok sıcak arkadaşlar. Biraz daha yorgunum, o yüzden canlı yayını sonlandırıyorum. Başka kimse yoksa. Evet var. Ama doğru şekilde kullanabilirsem var. Asal yazmış. Hocam rüyamda dışarıda Amerika Cumhurbaşkanı geldiğini yanına çıktım, bir anda deprem olmaya başladı. İki tane bina 10-15 katlı sallandı ve yıkıldı. Birinde ablam birinde annem varmış demiş. Rüyan hayır olsun Asal. Rüyana göre maalesef yabancı biri seni hayatına almak istiyor. Ama özellikle rüyanın ikinci kısmında her ne kadar yüksek imkanlara sahip olsa da ileride seni mutsuz edeceği ve bunu da ailene yansıtacağı işaret edilmiş. Bu yüzden yabancılara karşı kendini muhafaza etmen gerektiği işaret edilmiş. Allah sizden de razı olsun Mavi Kelebek. Serra Ay, küçük balık görüyordum. Dağdaydık. Abim ben de balıkları mağarada istiyordu. Ben de kaybettiğimi söyledim. Ben de yenilerini istiyordu. Ablam diyordu git yenilerini bul sana. Kızar ben de yürüdükten sonra kar içinde bulun dedim.
Rüyan hayır olsun Serra. Rüyana göre abinin rızkı gittikçe artıyor ama eğer bu rızkı kendi ailesiyle paylaşmazsa maalesef kaybedecek. Rüyanın yine son kısmında inşallah sana senin kariyerinle ilgili de gelişme olacak. Bu kariyerini doğru kişilerle beraber yürürsen çok iyi kazançlar elde edeceksin ve partnerin varlıklı bir kişi olacak. Ama nefsine uymazsan bu şekilde olacağı işaret edilmiş. Bahar Polat, hocam ben rüyamda kadınlar gördüm. Kalabalıktı ve hoca vardı. Cübbeli bekarım demiş. Bahar, rüyan hayır olsun. Rüyana göre kardeşim tek kalıyorsun. Şu an bulunduğun çevreyi tamamen değiştirmen gerektiği işaret edilmiş. Bu çevre her ne kadar uzaktan sana fayda katıyor görünse de gerek akrabaların olsun gerek arkadaşların bu tür çevreleri bırakman daha hayırlı olacağı işaret edilmiş. Rıfat yazmış. Eskiden çalışkan bir kız arkadaşımı gördüm. Annem, babam, amcam da üniversite tercihi için gelmişti. Düğüne gideceklermiş. Bana tarif ettiler. Vazgeçip buraya gelmişler. Çıktım biraz yürüdüm. Tarif ettikleri yere geldim. Büyük bir ev vardı. Önü denizde, hava kapalıydı. Denize korkuyordum. Dağlar ayağına kadar geldi. Yanında zayıf ağaca tırmanarak kurtuldum. Aslında daha uzun bazı şeyleri yazamadım. Anlamı nedir demiş. Rüyan hayır olsun Rıfat. Rüyana göre inşallah sen üniversite okuduktan sonra hayatında büyük derecede değişiklikler olacak. Maddi anlamda ailen senden çok şey bekleyecek. Çünkü kariyerin daha da yükselecek inşallah üniversiteye başladıktan sonra. Bu da aslında üniversiteye ve kariyerinin başlangıcından 6 ay sonra. Yani üniversiteye başladıktan 6 ay sonra inşallah gerçekleşeceği işaret edilmiş. Bu süre zarfında da hayatına bir bayanın gireceği işaret edilmiş kardeşim. Canlı yayını sonlandırıyorum arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun, dua edin, duayla kalın. Fal, tarot, büyü ve medyum gibi şeytani ürünlerden ve aracılardan uzak durmanızı tavsiye ediyorum.